Arena yanıyor, sahaya çıktım hey. Rakipler düşüyor, Haaland gibi style. Galatasaray geliyor, tribünler coşuyor, kupa bizim oluyor. Herkes alkışlıyor. Ne yapıyorsun? Yeğen elimi öp, para al. Lay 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 lay. Haaland oldum, at golü al. Ne yapıyorsun dedim, muz yiyorum. Rakip savunmayı tek tek deviriyorum. Haaland modu açtım. Gol üstüne gol. Kaleci şaşkın, savunma da boş. Ne yapıyorsun yeğen, elimi öp elimi para al. Lay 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 lay. Haaland oldum, at golü al. Geldik şimdi herkes kaçıyor. Atarım golü. Herkes bağırıyor. Yor yor yor. FRB korktu kaçıyor. Gidiyor. Yo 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 yo. Beşiktaş <coughs> Beşiğe oturttuk. Gidiyoruz. Ruz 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 ruz. Trabzonspor'u Trabzon'a yolladık, eve dönüyoruz. Ruz ruz. 90'a artı 6'da gol atarım. Tek tek deviririm herkesi. Savunma şaşkın, kaleciyi çökmüş dizleri. Stadyum yanar, tribünler ateş. Cimbom sahada rakiplere stres. Dis yok, polemik yok. Geldim buraya gol atmaya. Kale önünde beklemem, vururum çatala dayanamaya. Rakip şaşkın, savunma çöktü. 90 artı 6'da fişi çekti, herkes sustu. Beni gördün mü bebek? Gol atarım bebek. <clears throat> Savunma çöktü, durmam tek tek. Fileler havada, tribün çıldırır. Bebek sevincim sahayı sallatır. Rams Park yanıyor, taraftar ateş. Kale önünde bomboş, şut gelir sert. Gol oldu mu? Olmaz mı? Tabii ki var. Bebek sevincim, herkes hayran. Rams Park yanıyor, tribünler coşuyor. 90 artı 6'da gol, rakipleri yok oluyor. Beni gördün mü bebek? Gol atarım bebek. Savunma düştü, fişi çektim tek tek. Top ayağımda, herkes dursun. Defans şaşkın, kaleciyi vursun. Şut geldi, fileler deler. Gol oldu, stat yerle bir. Top ayağımda, herkes dursun. Defans şaşkın, kaleciyi vursun. Şut geldi, fileler deler. Gol oldu, stat yerle bir. Dis yok, polemik yok. Buraya gol atmaya gel atmaya. Kale önümde beklemem, vururum çatala dayanamaya. Rakip şaşkın, savunma çöktü. 90 artı 6'da fişi çektim, herkes sustu. Beni gördün mü bebek? Ye. Şampiyonluk için geldim tek tek. Şırt.
Golümü atarım, sevincimi yaparım. Rakipler izlerken ben devam atarım. Rams Park yanıyor. Tribünler coşuyor. 90 artı 6'da gol. Rakipler yok oluyor. Beni gördün mü bebek? Gol atarım bebek. Savunma düştü. Fişi çektim tek tek. Arkadaşlar, şarkım bu kadardı. 3 dakikalık şarkı yaptım. ChatGPT'den de yardım aldım. Size ChatGPT ile böyle şarkılar yapabiliyorsunuz. Ve bay bay.